Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Redmi Note on S var. Bunun Mi kilidini kıracağız. Ya, ya da bootloader kilidini, e, kilidini kıracağız. Unlock yapacağız. Bu nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefon hakkında giriyoruz. Model Note on S. Mi sürümüne yedi defa tıklıyoruz. Geliştirici seçenekleri açılıyor. Daha sonra ek ayarlara giriyoruz. O Emin'i açıyoruz. Şurada U S B hata ayıklama var. Onu da açıyoruz. U S B ataklamayı da açtık. Telefonumuzu kapatalım. Telefonumuzu kapattıktan sonra elimizde bulunan hydra tool ile unlock yapacağız. Şöyle Hydra Tool'umuz açıldı. Telefonun modelini seçiyoruz. Şöyle Note on S Rosemary. Şurada bootloader diyoruz. Auto reboot diyoruz. Daha sonra kablomuz bilgisayara bağlıyken şöyle execute ediyoruz. Ya daha önce şöyle ilk önce bir boot info yapalım. Telefonu okusun bilgisayar. Ses kısma açma kapama düğmesini basıp kablomuzu takıyoruz. Evet, şu an bilgisayarımız okudu. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra şöyle bootloader'i tıklıyoruz. Execute ediyoruz. Yes diyoruz. Evet, işlemimiz tamamlandı. Şöyle telefon açıldığında şurada kilit açık yazısı gözükecek. Ve bootloader kilidi açık olmuş olacak.